Selamlar dostlar, bugün size Nodens Arc'ın yani oyundaki en gizli okun, yayın daha doğrusu nasıl alınabileceğini göstereceğim. iki üç aşamalı bir işlem olacak bu. Ama şu an gördüğünüz işlem en son işlem diye söyleyebilirim. İlk önce şu uyarımı yapayım. Eğer bu oku almak istiyorsanız, şu an gösterdiğim oku almak istiyorsanız şöyle göstereyim hemen size. Detaylardan da böyle göstereyim. Okun kendisi bu ve nasıl alınabileceğine gelirsek en başta Inventory kısmında bizde sahip olması gereken bir içerik var. O da Excalibur'un kendisi tabi. Excalibur'un kendisi olması gerekiyor. Eğer Excalibur'unuz var ise bunu alabilirsiniz. Ama yok ise Excalibur'u mutlaka oyun içerisinden elde etmeniz gerekiyor. Ve tek başına tutmanız gerekiyor. Yani benim ikinci silahımı da buradan kullanmamam gerekiyor. Şimdi o uyarıları yaptıktan sonra aslında diğer bir konuma gelelim. Diğer bir sıkıntı ise aslında bu okla alakalı zamanlama. Yani bu e, önemli bir detay çünkü e, bu okun alınmasındaki en büyük ya da alınmamasındaki en büyük engel zamanın kendisi. Biliyorsunuz bu e, taşlar daha doğrusu oyun içerisinde kırılınca bize belli bir miktar malzeme veriyor. Ve bu malzemelerde de normalde içinde herhangi bir oktur, işte kılıçtır, e, kıyafettir çıkmıyor bu, bu taşların içerisinde daha doğrusu. Ama buradaki taşta e, özel bir madde var ve bunun içerisinde bir ok çıkıyor. Hemen yerini de göstereyim size. Burası Northumbria'da kendisi ve daha da küçükleştirirsek Eurvishire'da. Şurayı görüyorsunuz zaten. Burada bir göl var. Gölün etrafında da hatta en yakın bir şekilde bir point var. Buradan fast travel yapabilirsiniz. Ve gölün üstünde küçük bir adacık var. Bu adacığın üstünde. Tabi bunu böyle normal bir şekilde vurursam şöyle. Gerçi vurmadı ama. Böyle vurursam kırılmadığını ya da oyunun bunu görmediğini göreceksiniz. Excalibur olduğu halde. Bunun da belli başlı bir nedeni var. Bunun asıl nedeni aslında zamanlama. Eğer bu oku almak istiyorsanız oyun içerisindeki zamana çok dikkat etmeniz gerekiyor. Şu an oyun içerisindeki zaman tahminimce öğle civarında bir şey. Bu oku almak istiyorsanız gün battıktan hemen sonra buna vurmak zorundasınız ki ok öyle geliyor. Böyle bir gizli içeriği var bunun da. Yani güneş batacak ya da batmaya yakın bir şekilde geleceksiniz buraya ve spamlamaya başlayacaksınız. Güneş kaybolduğu gibi, yani gecenin ilk ışığında bu oka sahip olacaksınız. Ben size böyle gösteririm. Şu an öğlen ve bekleyeceğiz akşama kadar.
Bütün gün bekledikten sonra akşam oldu neredeyse. Güneş şu an batıyor ve bu zamandan itibaren ben de şu an yapıyorum. Spamlamaya başlayabilirsiniz. Şöyle bir de spamlayalım. Ve kırıldı. İkinci denememde kırıldı ve dediğim gibi güneş battığı zaman ya da batmasına çok yakın bir zaman içerisinde spamlamaya başlayın ve benim gibi sizi de bu en azından eşsiz oku elde edin diye söyleyebilirim. Kendisinin özellikleri çok iyi bu arada. Uzaktan bayağı yüksek bir hasar veriyor. Açıklamasını da buradan görebilirsiniz. Buradaki püf noktayı da size aktarmaya çalıştım. Benim için aslında zevkli bir video oldu. Ben uzun zamandır bunu yapmak istiyordum. Açıklamasının sonunda buldum. Eğer siz de benim gibi bu okun nasıl alındığını bilmiyorsanız bundan sonra artık bir e, bilgi sahibisiniz ve oku direkt alabilirsiniz. Önemli olan nokta burada sadece yeniden üstünde basarak söylüyorum. Inventory kısmında tek elli bir şekilde sadece Excalibur olacak. Başka herhangi bir bıçak, işte tek elli kılıç, balta, kalkan kırmıyor. Sadece Excalibur olması gerekiyor. Bir de akşam saatlerinde, yani güneş batmaya yakın, batmaya böyle bir iki saniye kala falan spamlamaya başladığınız zaman buradaki taşın kırıldığını göreceksiniz. Bu da böyle bir rehberdi. Böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında hemen yazın içeriğinizi, hemen onun videosunu çekerim. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz.